Herkese merhabalar. Bu dersimizde trigonometriye giriş yapacağız değerli arkadaşlarım. Trigonometri birinci dersimizde trigonometrik özdeşlikler, ikinci dersimizde sinüs ve kosinüs teoremleri, üçüncü dersimizde periyodik fonksiyonlar ve ters trigonometrik fonksiyonlar, dördüncü dersimizde toplam ve fark formülleri, beşinci dersimizde yarım açı formülleri, altıncı dersimizde dönüşüm formülleri ve yedinci dersimizde trigonometrik denklemleri vermeye çalışacağım değerli arkadaşlarım. Trigonometri ile alakalı her sene ortalama 4 adet soru sorulmaktadır. Ancak trigonometri konusu kendinden sonraki konuları da etkilemektedir. Mesela limitin ve sürekliliğin içinde sorulabilmekte, türevin içerisinde sorulabilmekte ve integralin içerisinde de trigonometri sorulabilmektedir. Şöyle demek gerekirse değerli arkadaşlarım, mesela bu 4 soru nelerden geliyor genel itibariyle? Trigonometrik özdeşliklerden bir adet soru geliyor. Sinüs kosinüs teoremlerinden bir tane soru geliyor. Toplam fark formüllerinden tanjant alfa artı beta'nın kullanıldığı bir soru geliyor. Ve yarım açı formüllerinden de bir adet soru gelmektedir değerli arkadaşlarım. Ancak ÖSYM tabii kalkıp bu sene periyodik fonksiyonlardan soru sorabilir mi? Evet, sorabilir. Burada diğer konuları da önem vermek gerekiyor tabii ki. Hemen geçtik trigonometrik özdeşliklerle. Burada değerli arkadaşlarım bir bütün olarak vermeye çalışacağım. Yani birim çemberle başladık ancak bunu bir bütün olarak vermeye çalışacağım. Şöyle diyelim, biz x eksenine kosinüs x ekseni diyoruz. Birim çember dediğimiz bu arada yarıçapı 1 olan çemberdir. Yani yarıçapımız 1 birim olan bir çember var elimizde. X ekseni kosinüs eksenidir ve y ekseni sinüs eksenidir değerli arkadaşlarım. Burada baktığımız zaman kosinüs uzunluğumuz kosinüs a ya da kosinüs x olsun. Bu uzunluğumuz da sinüs x olsun. Burada eğer Pisagor yaparsak kos kare x artı sin kare x'in değeri eşittir 1 olarak bulunacaktır. Bu bizim için önemli. İleride kullanacağız bu ifademizi. Bu arada değerli arkadaşlarım sinüs x ve kosinüs x'in alabileceği değerler eksi 1 ile 1 arasındadır. Aynı şey kosinüs x için de geçerli. Eksi 1 ile 1 arasındadır. Burada birinci bölgemiz, ikinci bölgemiz, üçüncü bölgemiz ve dördüncü bölgemiz olarak ifade edilmekte. Birinci bölgede baktığımız zaman kosinüsün değerleri ve sinüsün değerleri pozitif değerler alır. Ve tanjantın değeri sinüs x bölü kosinüs x olduğu için bu değerlerimiz de pozitif değerler alacaktır. İkinci bölgemizde kosinüs ekseninde artık negatiftir, sinüs eksenimiz pozitiftir. Bu durumda sinüs x'in değeri artı, kosinüs x eksi, tanjant ve kotanjant eksidir.
Üçüncü bölgeye baktığımızda kosinüsün değeri eksi, sinüsün değeri de eksidir. Eksi eksi, tanjantın değeri sin bölü kostan artı, kotanjantın değeri kos bölü sinden artıdır değerli arkadaşlarım. Dördüncü bölgeye bakarsak kosinüs artık pozitiftir, sinüs değerimiz negatiftir. Sinüs x negatif, kosinüs pozitif, tanjant ve kotanjant da eksi bölü artıdan ve artı bölü eksiden negatif olacaktır. Burada değerli arkadaşlarım bizim için önemli olan kos kare x artı sin kare x'in 1 olması ve sinüs x'in ve kosinüs x'in değerlerinin eksi 1 ile 1 aralığında olması. Bu arada değerli arkadaşlarım isim değiştirme var. Oraya geçmeden şuna değineyim. İsim değiştirirken biz şuradaki noktamız pi bölü 2'dir, yani 90 derece. Buradaki noktamız pi, burası 3 pi bölü 2. Tekrar aynı yere geldiği noktamız 2 pi'dir. Bu arada pi demek bizim için 180 derece demektir. Burada esas ölçülere falan giriş yapmayacağım. Çünkü ÖSYM bununla alakalı soru sormayacaktır. Değerli arkadaşlarım, yani dedik ki biz pi bölü 2'de ve 3 pi bölü 2'de isim değişikliğine uğrar. Yani bir şey y ekseni üzerinde bulunuyorsa pi bölü 2'de ve 3 pi bölü 2'de isim değiştirir. Bunları da inceleyelim. Mesela sinüs pi bölü 2 eksi alfa, yani 90'dan bir şeyi çıkardığım zaman yine birinci bölgeye düşer. Pi bölü 2'den alfayı çıkardığında yine birinci bölge üzerindedir. Bu durumda isim değişikliğine uğrar. İsim değiştirir. İşareti yine pozitiftir değerli arkadaşlarım. İsim artık sinüsünki kosinüs olur. Kosinüs alfa olur. Kosinüs pi bölü 2 eksi alfa da isim değiştirdi. Sinüs alfa oldu. Tanjant kotanjant alfa olur. Kotanjant değerimiz de tanjant alfa olacaktır. Sinüs pi bölü 2 artı alfada önce işaretine bakıyoruz. Bu bölgemiz bizim pi bölü 2 artı alfa. Yani 90'a bir şeyler eklediğim zaman ikinci bölgenin içerisindedir. İkinci bölgede sinüsün değeri pozitifti. Yine pozitif olur. İsim değiştirdi, kosinüs alfa oldu. Yine ikinci bölgedeyiz. Kosinüs negatiftir. Eksi oldu ve isim değiştirdi. Sinüs alfadır. Tanjant pi bölü 2 artı alfa. Burada negatiftir. İsim değiştirdi. Buradaki değerimiz kotanjant alfa oldu. Pi bölü 2 artı alfa da artık negatiftir. İsim değiştirdi. Tanjant alfa oldu. Burada değerli arkadaşlarım pi'den yani 180'den çıkarırken ya da eklerken isim değişikliği olmuyordu. Yalnızca işaretlere bakmak gerekiyordu. Pi 180 demek alfa çıkardığımda ikinci bölgeye düştü. İkinci bölgede sinüs, tekrar sinüs alfaya eşittir. Kosinüs ikinci bölgede negatifti. Eksi kosinüs alfaya eşittir. Tanjant pi eksi alfanın değeri ikinci bölgede negatiftir. Eksi tanjant alfadır. Kotanjant ikinci bölgede negatiftir. Kotanjant alfadır.
Sinüsün de 3 pi bölü 2 eksi alfada isim değişikliği oluyordu. Baktığımız zaman 3. bölgededir. 3. bölgede sinüsün değeri negatifti. Bu durumda eksi kosinüs alfa olacaktı. Bir de isim değiştirdi. Baktığımız zaman eksi sinüs alfadır. İsim ve işaret değiştirdi. Tanjant ve kotanjantın işaretleri pozitifti. Ve isim değiştirirse kotanjant alfa oldu. İsim değiştirirse tanjant alfa olmuş oldu. Bunlar bizim için önemliydi. Sorumuz şu şekilde değerli arkadaşlarım. 3 tane sinüs x artı 4 tane kosinüs y'nin en büyük ve en küçük değeri nedir diye sormuş. Sinüs değeri en büyük artı 1 değerini, kosinüs değeri de en büyük artı 1 değerini alabilir. Bu durumda 3 kere 1 3'tür. Artı 4 çarpı 1 4'tür. Buradan değerimiz 7 olarak bulunur. En küçük değer için ise eksi 1 değerini verebilirim. Bu durumda 3 çarpı eksi 1 eksi 3'tür. 4 çarpı eksi 1 eksi 4'tür. Buradan eksi 7 bizim en küçük değerimiz olacaktır. Aşağıdaki sorumuzda değerli arkadaşlarım 3 sinüs x artı 4 tane kosinüs x'in en büyük ve en küçük değerini sormuş. Yukarıdaki sorumuzdan farklı olarak buradaki parametrem y ve x idi. Burada her iki parametremiz de aynı ve x değerine eşit. Bu durumda değerli arkadaşlarım parametrelerim aynı ise, yani sinüsün değeri artarken kosinüsün değeri azalıyordur. Bunda birbirinden bağımsızdı bakınız. Bu durumda şöyle bir şey vardı değerli arkadaşlarım. En büyük değeri önündeki katsayıların karelerinin toplamının kareköküydü. Yani 3'ün karesi artı 4'ün karesinin karekökünden 5 olarak bulunur. En küçük değerimiz de eksi diyorduk. 3'ün karesi artı 4'ün karesinden eksi 5 olarak bulunuyordu. Buna dikkat edelim. MEB müfredatında olan bir kısımları 12. sınıf kitaplarında bulunuyor. Gelelim işaretlerin incelemesi nedir demiş. Sinüs 95 derece ikinci bölgededir ve değerine baktığımız zaman pozitiftir. Kosinüs 190'da 3. bölgededir ve kosinüs 3. bölgede baktığımız zaman negatiftir. Tanjant 210 derecede 3. bölgededir ve 3. bölgedeki değeri pozitiftir. Yani artı eksi artı biçimindedir. Sinüs 2x eşittir m ise m'nin değer aralığı nedir diye sormuş. Sinüsün tüm değerleri eksi 1 ile 1 aralığında olduğu için m'nin değer aralığı da eksi 1 ile 1 kapalı aralığında olacaktır. Trigonometrik oranlar var değerli arkadaşlarım burada. Sinüs x'in değeri sin x değerinin x'in karşısı burası oluyor, yani komşusu burasıdır ve hipotenüs değerimiz burasıdır. Sinüs dediğimiz ifade karşı bölü hipotenüstür. Kosinüs dediğimiz ifade komşu bölü hipotenüstür. Tanjant dediğimiz ifade karşı bölü komşudur.
Diğer ifadeler aslında bu üç ifadeden ibarettir. Trigonometrik oranlar diğer kısımları değerli arkadaşlarım bunların tersidir. Yani çarpmaya göre tersidir. Mesela kotanjant x tanjant x'in çarpmaya göre tersidir. Yani komşu bölü karşıdır. Sekant x 1 bölü kosinüs x'e eşittir. Kosinüs x'in çarpmaya göre tersidir. Kosekant x ise 1 bölü sinüs x'e eşittir. Yani sinüs x'in çarpmaya göre tersine eşittir. Değerli arkadaşlarım üçgen çizsek ve 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2'dir. 60'ın karşısı kök 3'tür. Bu durumda sinüs 30 değerimiz karşı bölü hipotenüsten 1 bölü 2'dir. Sinüs 60 değerimiz karşı bölü hipotenüsten kök 3 bölü 2'dir. Sinüs 90 değerimiz 90'ın karşısı bölü hipotenüs dediğimiz ifade 2 bölü 2'den 1 olarak söyleyebiliriz. Sinüs 45 derecede ise karşı bölü hipotenüsten ister buradan isterse buradan bakalım. 1 bölü kök 2'dir. Bu ifademiz kök 2 bölü 2'ye eşittir. Tabii değerli arkadaşlarım burada şunları bilmek lazım. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açılardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne ya da birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. Nasıl yani? A artı alfa artı beta 90 derece ise sinüs alfa eşittir kosinüs beta eşittir. Mesela sinüs 50 derece eşittir kosinüs 40 dereceye eşittir. Bunlar bizim için önemli. Şöyle bir sorumuz var değerli arkadaşlarım. Sinüs x artı kosinüs x'in karesi nedir? Bu değerimiz sin kare x artı kosinüs kare x artı 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Sin kare x artı kos kare x 1'e eşittir. 1 artı 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Şu ifade ileride yarım açılarda vereceğiz değerli arkadaşlarım. Sorumuz şöyle olsun. Sinüs x eksi kosinüs x 1 bölü 2 ise sinüs x çarpı kosinüs x nedir diye sorsun bizlere. Her iki tarafın karesini alırsak bu durumda sin kare x artı kosinüs kare x eksi 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x değerimiz eşittir. 1 bölü 4 olacaktır. Sin kare x artı kos kare x'in değeri 1'e eşitti. Karşı tarafa gönderirsem 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x eşittir. 1 bölü 4 eksi 1 olarak geçecektir. Buradan eksi 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x değerimiz eşittir. Eksi 3 bölü 4'tür. Eksiler artık artı olsun. Buradan sinüs x çarpı kosinüs x 2. Her iki tarafı 2'ye bölersek cevabımız 3 bölü 8 olarak bulunur.
4 eş kareden oluşan şekilde tanjant alfa nedir diye sormuş değerli arkadaşlarım. Bunların her birisi birer birim ya da A birim olsaydı, yani her bir kenarı karenin. Bu durumda alfa açısı ise alfadır. Yöndeş olarak bu durumda tanjant alfa değerimiz karşı bölü komşudan, karşı değerimiz 3 birim, komşusu 2 birim, 3 bölü 2 olarak bulunur. Tanjant alfa nedir diye sormuş bizlere. Tepeden tabana ikizkenar verilmiş. Tepeden tabana dikme indiririm bu durumda. Tepeden tabana indirilen dikme hem açıortaydır hem de kenarları iki eş parçaya böler. Topladığımızda 6 birimse 3 birim 3 birim bölmesi gerekir. Bu durumda 3 birim şu kısım olsa bir değerimiz buradadır. 3, 5 olduğuna göre 3, 4, 5 üçgeninden şuradaki A diyelim, H diyelim. AH uzunluğumuz 4 birim olacaktır. Buradan tanjant alfa değerimiz karşı bölü komşudan 4 bölü 1'den 4 olarak bulunur. Tanjant x'in değeri nedir şeklinde sormuş değerli arkadaşlarım. İçler dışlar çarpımı yaparız bize eşitlik verildiği için. Bu durumda 6 tane sinüs x eksi 2 tane kosinüs x değerim eşittir. Sinüs x artı kosinüs x'e eşittir. Sinüs x'i diğer tarafa gönderirsem 5 tane sinüs x eşittir 3 tane kosinüs x olacaktır. Her iki tarafı da kosinüs x'e bölersem 5 tane sinüs x bölü kosinüs x'in değeri eşittir 3 olacaktır. Her iki tarafı 5'e bölersek sinüs x bölü kosinüs x değerimiz 3 bölü 5'tir. Bu ifademiz yani sinüs x bölü kosinüs x ifademiz tanjant x'e eşitti. Buradan tanjant x ifademiz 3 bölü 5 olarak bulunur. Gelelim ödev sorumuza. Sinüs 32 çarpı tanjant 20 bölü kotanjant 70 çarpı kosinüs 58 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş bizlere. Cevabınızı yorum kısmına yazabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.